KOSGEB, işini geliştirmek isteyenlere yönelik kapasite geliştirme programının 3. çağrısını hayata geçirdi. Destek programı ile ilgili KOSGEB Isparta İl Müdürü Yurdun Yıldırım önemli açıklamalarda bulundu. Başvuruların 1 Ekim'de başladığını ve son başvuru tarihinin 31 Ekim'de sona ereceğini söyleyen İl Müdürü Yıldırım programın amacını anlattı.
Türkiye'nin ekonomisinin lokomotifi olan KOBİ'lerin büyüme ve gelişimine stratejik destek sağlamak amacıyla tasarlanan kapasite geliştirme destek programının 3. dönem başvurusu 1-31 Ekim tarihler arasında alınacaktır. Programın önceki iki dönemine olan yoğun ilgi KOBİ'lerin bu desteklere duyduğu ihtiyacı bir kez daha göstermiş oldu. 2025 yılının ilk başvuru döneminde Türkiye genelinde 2729 başvuru alındı. 1647 projenin desteklenmesine de karar verildi. Bu projelerin toplam yatırım büyüklüğü yaklaşık 36 milyar TL'ye ulaşırken 25,5 milyar TL'lik kredi hacmi oluşturulmuş oldu. Kapasite geliştirme destek programı KOBİ'lerin verimliliklerini, üretim kapasitelerini ve pazar paylarını geliştirmelerini, kurumsal yapılarını güçlendirmelerini ve büyük işletmelerin tedarik zincirinde daha etkin bir rol oynamalarını amaçlıyor. Bu hedeflere ulaşmak için işletmelere sayacağımız kritik alanlarda finansman desteği sağlanacaktır. Bu alanlar makina, teçhizat ve kalıp giderleri, üretim kapasitelerini artırmaya yönelik yeni teknoloji yatırımları desteklenecek bu kapsamda. Yazılım giderleri, işletmelerin dijital dönüşümünü destekleyecek kurumsal yazılım harcamaları bu kapsamda desteklenmiş olacak. Personel giderleri, ayrıca hizmet alım giderleri de desteklenmiş olacak. İşletme sermayesi desteği de bu program kapsamında verilecek.
İl Müdürü Yıldırım destek programına başvuru şartlarını da açıkladı.
Program imalat, telekomünikasyon, bilgisayar programlama, danışmanlık ve ilgili faaliyetler, bilişim altyapısı, veri işleme barındırma, diğer bilgi hizmet faaliyetleri ve bilimsel araştırma geliştirme faaliyetleri sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lere açılmıştır. Başvuru yapmak isteyen işletmeler bazı kriterleri karşılaması gerekiyor. Öncelikle KOSGEB veri tabanında kayıtlı ve aktif işletme olması lazım. Güncel bir işletme beyannamesine sahip olmak gerekiyor. Hızlı büyüyen işletme olması gerekiyor. Bazı istisnalar hariç. Küçük veya orta büyüklükte işletme sınıfında yer alması lazım. Limited veya anonim şirket olarak faaliyet göstermesi gerekiyor. Hızlı büyüme şartı aranmayan bazı durumlar var. Bunlar KOSGEB veya TÜBİTAK destekli Ar-Ge veya yenilik projesi Projesini başarıyla tamamlamış olan işletmeler, Ar-Ge merkezi statüsüne sahip olan işletmeler, TÜR belgesini yani teknolojik ürün deneyim belgesine sahip olan işletmeler, ayrıca teknoloji geliştirme bölgelerinde yani teknokentlerde faaliyet gösteren işletmeler ya da TEKMER teknoloji geliştirme merkezlerinde faaliyet gösteren işletmeler, ayrıca büyük işletmelerle tedarikçi geliştirme projelerinde işbirliği yaparak sipariş sözleşmesi sunan işletmeler istisna olacak. Yani hızlı büyüme şartını karşılamayan işletmeler de bu şekilde başvuru yapabilecek.
Kredi desteğinin üst limiti ise 20 milyon lira.
Program KOBİ'lerin finansman ihtiyacını esnek bir şekilde karşılayacak şekilde yapılandırılmış oldu. Kredi üst limiti 20 milyon lira, kredi alt limiti 1 milyon lira. Proje süresi yani bu program kapsamında yapılacak başvurular kapsamındaki projenin süresi en fazla 24 ay. Kredi vadesi ise azami 36 ay olacak. Son başvuru tarihini tekrarlamakta fayda var. 31 Ekim 2025 tarihidir. Kapasite geliştirme destek programı 3. başvuru dönemi 1 Ekim itibarıyla başlamış olup 31 Ekim 2025 tarihinde sona erecektir. Bu stratejik destekten faydalanmak isteyen işletmelerin son başvuru tarihine kadar müracaatlarını tamamlamaları önem arz ediyor. Başvurular tamamen yani tüm başvuru süreçleri ve bilgilendirme faaliyetleri koskeb.gov.tr adresinden yapılmaktadır.